Evet, şimdi üçüncüyü alalım. Yine Züber. 3 numara 32 gram. Al bakalım Ahmet. Bu sefer hedef kağıdını gene değiştirdik. Buna da bakalım bakalım. Buna lan domuz mu?
Evet.
Ulan domuza saçma atan da seni görüyorum ha.
Ama domuz yaşamaz artık ya.
Bir de numaralara sokayım şu saçmaları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
3 tanesini tutturmuşsun zaten. Bak.
5 numara grupman bu şey. 5 numara çoktu değil mi?
5 numara çok. 3 numara saçma 32 gram.
Pek şey değil. Neyse senin 3 numara çok daha iyi, boş ver sen. Kurşun da bunu atarsın. Keşke buna kurşun da neydik. Neyse bu da böyle olsun.